Herkese merhabalar. Şu anda Engaz'ı inceliyoruz. Engaz yani natural gaz, bazı kurumlarda natgaz olarak da geçiyor. Bu ürün bildiğiniz üzere çok hareketli bir ürün. Ancak yönü artık belli gibi. Çünkü Engaz'ı bilenler bilir. Çok düşük seviyelerden geldi bu seviyelere. Yani üçlerden bakıyoruz tarihe mesela. Yani şöyle baktığınız zaman birinci ay seviyesi 3.700'lerdeymiş. Ee, şurada geçen ay maksimum seviyesini gördü ve bu seviye 9.947, yani onu kıramadı. Onu kıramadıktan sonra tekrar aşağı yönlü eğilim yaptı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada 5.253'te sağlam bir desteği var. Ama oraya kadar önü boş görünüyor. Yani küçük saat dilimlerinde tabii ki yükselişler görülebilir ancak ürünün genel yönü aşağı. Yani buradan açacağınız bir 0.01 işlemi bile 5.250'lere geldiğinde çok güzel kar bırakabilir. Evet, zaten trend line'ımıza baktığımız zaman TP'sini 5.919 ve 3. TP'sini 4.311 vermiş. İlki tutmuş. E, gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Yani burada benim size önerebileceğim düşüş yönü. Çünkü şurada bir desteği vardı normalde, onu kırdı geçti. Muhtemelen bundan sonra da aşağı yönlü devam edecek. Yani şöyle genel baktığımızda daha önce denemişti, kıramamıştı. Yani bu ürün için çok bir şey söylemeye de gerek yok açıkçası, bariz bir şekilde belli ediyor. Sadece RSI'ye baktığımızda şöyle bir alt çizgide, yani buradan sonra ufak bir yükseliş gelebilir. Burada marja dikkat ederek işlem açmak gerekiyor. Ama genel olarak dediğim gibi yön aşağı, çok fazla söylenecek bir şey yok. Yani 5250'lere kadar rahatlıkla beklenilebilir bu üründe. Yani bu ürüne söylenecek şeyler çok fazla yok. Bu kadar arkadaşlar.